Sevgili izleyicilerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtan programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Aydın'ın İncirliova bölgesinden sesleniyoruz. Çorba sektöründe oldukça iddialı bir isimle birlikteyiz. Mustafa Bey ile birlikteyiz. Hep birlikte izliyoruz. Mustafa Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de sizi ve güzel Aydın'ı gördük. Daha iyi olduk diyelim.
Teşekkür ederim.
Öncelikle biraz sizi tanımak istiyorum. Ne zamandır bu sektördesiniz?
2014 yılından itibaren bu sektördeyim. Daha önce bayan kuaförlüğü yapıyordum. Burası tabii yol kenarı olduğu için daha önce bir mahalledeydi bizim dükkan. Tabii mahallede ile yol kenarı farklı. Yoğunlaştı bayağı işlerimiz. Yani bir de dedemden gelen bir meslek. Bu ismi yürütmek için 2014 yılından beri buradayım. Yaklaşık işte 7 yıldır falan buradayım yani.
Çok güzel. Mustafa Bey, peki burada sizlerden nasıl hizmetler alabiliyoruz?
Burada bizim en çok ayak paça, kelle paça, yani en önce biten çorbalarımız. İşkembemiz var, mercimeğimiz var. İşte sakatat yemeyenler için kemik sulu mercimeğimiz var. O da yani kemik suyuyla yapılıyor. Bu şekilde.
Peki bu çorbaları yaparken özellikle dikkat ettiğiniz unsurlar neler?
En önemli unsurumuz tuz. Buna çok dikkat ediyoruz bu şekilde. Bizim en özelliğimiz annemizin eli değmesi çorbalara. Bu yüzden yani müşteriler dahi işte hanım eli, bayan eli değdiği için daha memnunlar. Hijyene çok dikkat ediyoruz. Mesela ayak paçada, kelle paçada özellikle. Sonuçta kelle paça yani kıllı olan bir sakatat. O yüzden çok dikkat ediyoruz. Mesela kasaptan alıyoruz, bir gün suyun içinde bekletiyoruz. Kanı gitsin, kılı gitsin diye. Bir gün sonra pişiriyoruz.
Peki Mustafa Bey, buranın kapasitesi ne kadar? Kaç kişi gelip burada oturabiliyor?
Yaklaşık 45-50 kişiye aynı anda hizmet verebiliyoruz. Bizim tek özelliğimiz de yani dükkanı saat 5'te açıp 5'te çorbamız hazır. 12'de çorbamız kalmaz. Dükkan kapalı. Bir gün...
Bu arada artı şunu da söyleyeyim, öğlen 12'den bahsediyor Mustafa Bey.
Evet.
Çünkü çorbalar o kadar leziz ki hiçbir şekilde müşteri kaçırmıyor bunları.
Evet. Şükür Allah bereket versin. İşlerimiz güzel. Bu şekilde.
Peki özellikle şu süreçte merak ettiğim bir konu var. Tüm dünyayı etkisi altına alan bir pandemi sürecinden geçiyoruz biliyoruz ki. Siz pandemiye dair ne tarz önlemler aldınız?
Çorbalarımızı yaparken maske ve eldiven kullanıyoruz. Ve her masamızda da dezenfektan mevcut.
Çok güzel. Peki sizi diğer firmalardan ayıran en büyük özelliğiniz neler? Neden sizi tercih edelim?
Lezzetimiz. Yani tek lezzetimiz yani.
Aslında anne eli değdiği için en büyük.
Anne eli değdiği için. Ya bizim Dededen gelen bir meslek bu. Yani hem isimden dolayı bir de sosyal medyada çok şeyim yani sürekli tanıtım yapıyorum, sponsorluğu veriyorum. Oradan da böyle çok müşterim geliyor. Özellikle İncirliova müşterisi değil de yoldan gelen Söke, Kuşadası, İzmir. Yani Özdere'den bile sadece buraya çorba içmeye gelenler var.
Harika. O zaman izleyicilerimizin, müşterilerimizin sizlere daha rahat ulaşabilmesi için sosyal medya hesaplarınızı öğrenebilir miyiz?
Çorbacı Nalbant'ın Yeri Instagram adresim var. Diğer türlü web adresim yok. Ama yapacağım. Bu şekilde.
Buralardan sizlere ulaşabilirler.
Tabii ki de.
Çok güzel. Verdiğiniz bu güzel hizmetler için sizlere çok teşekkür ediyorum. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben de teşekkür ediyorum. Ve TV8 Buçuk ailesine de teşekkürler.
Bizler teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Rica ederim. Rica ederim. Sağ olasın.
Sizler de bu güzel lezzetlerden yararlanmak istiyorsanız gönül rahatlığıyla Mustafa Bey'i tercih edebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.